Evet arkadaşlar, selamlar hepinize. Paketleri açacağız. Şimdi FUT Champions ödülleriyle başlayalım. Geçen hafta yine Gold'da kaldık. Gold 1'de kaldık.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz. İki tane seçmeli var. Serie A Team of the Season. Bir de Rivals ödüllerini alalım. Evet, hadi açıyoruz o zaman. Açmak ister misin kırmızıları?
Açayım.
Geliyor. Geliyor. Gelmedi.
Sıcık Silva mı geldi?
Aynen. ASDF, ASDF'yi al. Random.
Dam.
Peh.
Oğlum iyi değil mi? 90'lar 100'ler çıkartıyor.
<laughs> Bir Ronaldo çıkarsaydın iyiydi mesela da. Ya da Nainggolan. Aynen. Evet. Şimdi 23 paketle başlıyoruz. Devamı da gelecek. Devamı da gelecek. Evet, şu altın paketleri hızlı hızlı bir eritelim. Bakalım. Herman seversin.
Aa, Herman Verman. Serkan hoş geldin Kerem.
Devam. Nadir oyuncu yok yine. Başka da bir şey yok. Yok. Libertadores. İsimsiz kahramanlar onlar. Onlar isimsiz kahramanlar. Kullanacağız onları da. Bir daha bastı yan yayıncı. Bakalım. Bakalım bakalım. Bir tık parlak geldi. Ağır da açtık ama yok. Neyse. Devam. İtalyan geldi hemen. Ya işte küçük üst düzey altın oyuncu paketi. Hadi bakalım. Oo, bayağı ağır açı. Oo, Team of the Season geldi. Oh. Aha, İliçic mi? İliçic vallahi. Satılabilirdir inşallah. Yoksa kötü olacak yani. Oğlum çok kötü paketten İliçic çektik ya. Vallahi satılabilir mi? Vallahi satılabilir. Vay arkadaş. Evet, premium altın oyuncu paketiyle devam ediyoruz o zaman. Bir tane Team of the Season'ımız var şu anda. İliçic'imiz. Kötü bir paketten İliçic aldık. Buradan bir şey yok. Ne verdin bize? Trippier.
Ha şu iki oyunculuğu bir aradan çıkartalım. Bu da ağır açıldı ama. Yine İtalyan Serie A verdi. Güzel. Bas şaka bu. Tıp tıp. O nadir oyuncu bile vermedi ya. Vallahi nadir oyuncu. Artı 83 nadir oyuncu. Bas ya.
Hadi açarım herhalde.
Parlak geldi yalnız ha, bir şey değil mi? Ah, walkout yok. Alman. Kaleci. Bauman mı? Yok. Şey, Trap. Trapçım hoş geldin. Bir küçük elektron oyuncu paketi açalım o zamansa. Altıldan az evvel İlicic çektik. Bakalım şimdi. Şampiyonlar Ligi geldi. Eyvallah. Nadir olursa o bir de nadir. Çok güzel. Çok güzel. Bir de Şampiyonlar Ligi nadir görevi olduğu için şey çok pahalı nadir oyuncular. 6 altın, 6 gümüş.
Düşünceyi düşünce.
Yan yayıncı bastı. Uğurlu elleri bayağı parlak geldi yalnız. Bayağı parlak geldi. Walkout yok, Ward var. Kim o? Aa, Fransa'ymış. Güzel. Güzel güzel güzel.
Ya seviyor
Altın oyuncu gümüş paketi. Sevgi pıtırcıklarıyla açtı bu paketi. Ama yine bu da gol değil. Bir gün sen aç paketleri, ben yandan basayım mesela ya. Öyle yapalım mı? Bir gün bir değişiklik yapalım. Güzel bir şey yani. Hafif güzel. Güzelimsi. Yan yayıncı bugün formunda.
Ne açtın?
Odegaard. Böyle. Nadir karışık oyuncu paketi. Bastık. Güzel paketlere geliyoruz yavaş yavaş. Halihazırda bir totsumuz var. İliçic. Evet. Üst düzey karışık oyuncu paketiyle devam. Yaşar geliyor. Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Buyur. Bir sen bir ben.
Bir de bebek.
Yan yayıncı. Yok yok yok. Öyle şeyler yok. Yan yayıncı açtı. Arda geldi bir tık ama yok. Bakalım ne var? Kolasinac falan. Bak geliyor. Premium altın oyuncu paketi. Haydi bakalım. Parlak geldi. Bayağı ağır açıldık. Walkout yok. Kolombiya. Santrafor. Kim geldi? O geldi. 2 hafta öncesinin kralı Radamel Falcao. Patır kütür gol atıyordu ya. Çekirdek gibi çıt çıt çıt. Üst düzey altın oyuncu paketi. Buna da basıyorum. Bu da bir parlak var yine. Yine ağır açıldık. Bu yine walkout yok. Board var. Almanya. Ofansif forvet. Ve bir Falcao, bir Kruse.
O da duplicate oldu anasını satayım. Yan yayıncı bastı direkt. Bam bam bam. Güzel paket. 55K'lık paket. Yine parlaklık var. Yine ağır geldi. Yine walkout yok. Güzel pack yiyoruz ya. Kim kaleci Sommer. Yan yayıncı. Bastı yan yayıncı. Bakalım. Yine bir parlaklık var ortada. Yine ağır geldi. Yine walkout yok. Yine yok. İtalya geldi bu sefer. Bütün bayrakları görüyoruz. Seri Jumbo nadir oyuncu paketi. 100K'lık 24 tane nadir oyuncu. Haydi bakalım. Parlaklık yine var ortada. Yine ağır geldik. Yine walkout yok. Yine board var. Bosna Hersek Dzeko. Edin Visca. 4 tane de kopya var. 100K'lık paket açıyorsun.
Harbi mi?
Ona göre sinerji yarat. Bir şey yap. Bastı. Yan yayıncı bastı. Bakalım uğurlu elleriyle ne veriyor? Yine walkout yok. Yine walkout yok. Brezilya. Kaleci Neto mu? Oğlum çok kötü paketten Team of the Season çıkarttık. Arkası gelmedi. Nasıl yapsak? 30 tane nadir altın oyuncu. 125K'lık paket. Gelsin bakalım hadi. Geldi. Bayağı ağır açıldı yine. Walkout var çok şükür. İngiltere. Santrafor. 85. Yani. Arkasına ne veriyorsun? Yani Harry Kane ne kadar ediyor bilmiyorum. 35K mı? 30K mı? Aa, Serie A. Oğlum Serie A upgrade'ini yapmadık ya. Asıl paketi açmadık ki biz. Eredivis'i de yolluyoruz. Güzel bir promese hayır demeyiz yani. Ya da Alex Teixeira. Tam bir altın yedek değil mi ya? Alex Teixeira. Eredivis'le başlıyoruz. Eredivis veya China Super League. Paulinho da olur. O da olur. Hulk mesela, o da çok hoş gelebilir. İkinci yarıdan böyle CAM'ye sokmak. Bakalım hangi bayrak? Hangi bayrak? Hollanda. Hadi sol kanat. Ah be. Kaleci. Peki. Devam. Şimdi hangi bayrağa ne veriyorduk? Belçika, Fransa bayrakları güzel. Arjantin bayrağı güzel. İspanya bayrağı güzel olur. Sırbistan yine güzel. Portekiz bayrağını zaten geçiyorum direkt. Ya kaleci çıkmasın lütfen ya. Bak kalecimiz var zaten. Serie A takımımızı da çok şeker bir hale sokacak bir stopere bile razıyım şu anda ya. Akerbi'ye de razıyım bak. Kaleci çıkmasın yeter ki. Hadi basıyorum o zaman. Berardi için eller havaya. Gelsin. Gelsin. Yaşar geliyor. Yaşar. Hangi bayrak? Hangi bayrak? Sağ bek Kolombiya. Cuadrado. Yine kötü değil. Yine çok kötü değil bence.
Kale çıkmasından iyidir ya. Beceri hareketleri 5. Bu videonun sonuna geldik diyelim. Önümüzdeki yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere deyip kapatıyoruz arkadaşlar. Teşekkürler, hoşça kalın.